En sıcak gündemimiz ERDEMLİ'de doğalgazın getirilmesiyle alakalı. Biz tabii doğalgazın Erdemli'mize gelmesi sadece Erdemli Belediyesi'nin görev sahasına girmiyor. Erdemli Belediyesi'nin görevi değil. Fakat biz sorumlu belediyecilik örneği göstererek Erdemli'ye hayrı olan, Erdemli'ye iyiliği olan, Erdemli'ye güzelliği olan yatırımları, hizmetleri kim yapacaksa yapsın, biz onun takipçisi olmaya gayret ediyoruz. Bu düşünceden hareketle tabii Erdemli'mizin konum itibariyle doğalgaz Erdemli'miz için hakikaten çok çok önemli. Özellikle Erdemli'de ciddi bir konut yoğunluğu var bildiğiniz gibi. 70-80 bine yakın bir konutumuz var. Konutlarda doğalgazın tüketilmesi çok ciddi bir ihtiyaç. Fakat bunun yanında çok daha da önemlisi bizim örtü altı sebze ve meyve üreticilerimiz var bildiğiniz gibi. Ben domatesle alakalı çok iyi biliyorum ki kış aylarında domates serasının 6-7 derecenin altına düşmemesi bitkinin hem sağlıklı büyümesi açısından hem de büyümesinin durmaması açısından zaten çok önemli. <clears throat> Bu da ülkemizin ekonomisine, özellikle kış aylarında bizim Turfan'da ürettiğimiz sebze meyveler yurt dışına ihraç ediliyor. Bu ihracatın neticesinde de devletimizin döviz kazanması söz konusu. Bir de malumlarınız yine belediyemizin öncülüğünde Erdemli'mizde organize sanayi alanının, tarım ihtisas organize sanayi alanının oluşmasıyla alakalı bir gayret sarf ediyoruz. O belli bir aşamaya geldik. Bu organize sanayi alanında kurulduğunda oraya yüzlerce yatırımcı gelecek. Gerçekten üst düzey Erdemli'nin ekonomisine yön verecek. Erdem'de işsizliği kökünden halledecek. Erdemli'de gerçekten insanlarımızın zenginleşmesini sağlayacak bir sürü zengin yatırımcı Erdemli'ye gelecek. Tabii bu Erdemli'ye gelen yatırımcı doğalgazın burada olması neticesinde de daha çok yatırım yapma imkanı bulacaklar. Daha ucuz enerjiden faydalanabilme imkanı bulacaklar. Bununla alakalı doğalgazın ne derece önemli olduğunun bu sebepler göstergesidir diye ben düşünüyorum. Yine biz doğalgazla alakalı olarak 2014 yılında müracaatımızı yaptık. Fakat 2014 yılında bizim belediyemiz Büyükşehir Belediyesi uhdesinde olmadığı için bize olumsuz cevap vermişlerdi. Fakat 2014 yılından itibaren Büyükşehir Yasası'yla birlikte O tür sebepler ortadan kaldırıldı. Dağıtım firmasının bir de şu öngörüsü vardı. Daha önce onlar bir çalışma yaptılar. Yeterli abone sayısına ulaşamamışlardı burada. Fakat biz bu işin Erdemli'mize hemen gelmesiyle alakalı, Erdemli'mizde doğalgazın getirilmesiyle alakalı 16.12.2015 tarihinde bir meclis kararı aldık. Dedik ki orada dağıtım firmasına, bakanlığa falan da müracaat ettik. Sizin öngördüğünüz abone bedeli ne kadarsa bu abone bedelinin tamamını Erdemli Belediyesi olarak biz öderiz. Sonra doğalgaz geldiğinde abone bedellerini vatandaşımızdan biz tahsil ederiz. Yeter ki siz doğalgazı buraya getirin diye meclis kararımız var. Meclis kararımız oy birliğiyle alınmış bir karar. Doğalgazla alakalı bir talep oldu. Bu talebin neticesinde de Sayın Bakanımızın söylediği şey şu: bana evraklarını getirsinler, prosedürler ne aşamada gelsinler, biz de bu konuda yardımcı olalım diye bir beyanı söz konusu. Biz de inşallah sizlerle dün de kararlaştırdığımız gibi değerli basın mensuplarıyla, muhtarlarımızla, Erdemli'nin kanaat önderleriyle, belediye meclis üyelerimizle inşallah Ankara ayağında da bu işlerin takipçisi olacağız. Tabii sadece doğalgaz değil, merkezi idareden alacağımız birçok hizmetin de Ankara ölçeğinde inşallah hep birlikte takipçisi olacağız. Önümüzdeki günlerde bir randevu alıp sizlerle bir araya gelip bunu Ankara'da en yüksek sesle dillendireceğiz.